Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minika Go çocuk dergisi ile beraberiz bugün. Sizlerle birlikteyiz. Edebiyat ve Eğlence dergisi. Çok lezzetli bir dergiye benziyor. Bugün ne yapıyoruz çocuklar bakalım?
Minika Go'yu açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Minika Go çocuk dergisini açacağız. İçerisinde nasıl bir serüvenler var, nasıl hikayeler var, bizleri neler bekliyor biz de çok merak ediyoruz. Peki dergimize açılışına başlamadan önce bir merhaba diyelim mi arkadaşlara?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar ve dergimizi açmaya başlayabiliriz. Bakalım dergimizde neler var, bizleri neler bekliyor, görelim bir. Evet bakalım.
Şimdi ben açıyorum arkadaşlar.
Aç bakalım, aç bakalım. Böyle kolay da açılan bir dergi.
Şöyle içinde bir tane minik bir kağıt var.
Evet, içinden küçük bir hikaye kitabı gibi bir şey çıktı diyelim.
Evet.
Onu koyalım bakalım. Başka neler var? Ela abi gösterebilir misin yakından?
Şöyle bir tane de
Şöyle
Evet, küçük bir hikaye kitabı.
arkadaşlar böyle bir dergi çıktı.
Oo, Minika Go Bilim Dergisi. Arkadaşlar bir dergi içerisinde iki dergi çıktı. Enteresan. Gayet çok güzel bence.
Bir tane daha dergi var.
Evet. Evet, ana dergi de var. Bakalım başka ne çıkacak. Devam edelim.
Bir tane boyama çıktı.
Boyama da var arkadaşlar.
Bir tane boyama çıktı.
Evet, çok güzel.
Şöyle. Ay, büyük bir boyama.
Bence harika.
Tutamıyorum bile.
Büyük bir boyama çıktı. Boyama, evet, boyama resmi ne diyor burada?
Evet.
Havalı boyama posteri. Postermiş. Büyük bir boyama posteri. Artık bunu Ela ile birlikte boyarsınız Aslı'cığım.
Biz de bak. Evet.
Evet, başka devam edelim.
Şöyle güzelmiş.
Onu da koyalım oraya. Şöyle katlayalım. Masamızda yer kalsın.
Hı hı. Şöyle tamam.
Evet, bayağı, çünkü içerisinde bayağı bir zengin bilgiler var. Evet arkadaşlar, bir dergi daha.
Aa.
Eğlenceli bilmece bulmaca. Çok güzel. Devam edelim. Başka neler var? Ela'cığım ona bir daha bakabilir miyiz? Arkadaşlar gösterelim şunu.
Şu mu?
Evet, bunu gösterelim. Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli bilmece bulmaca diyor.
Ela bu değil.
Ve şu ana kadar iki dergi çıktı.
Hı hı.
Daha ana dergi de çıkmadı.
Evet.
Evet, devam edelim.
Şimdi böyle bir tane kağıt çıktı.
Evet, öyle bir neymiş bu? İki dergi 4 hediye diyor. Evet, bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu kesiyoruz ve birbirine yapıştırıyoruz ve bununla birlikte hava balonu yapıyoruz. Evet, daha demin burada gösterdi ya boyamada.
Evet.
Evet, bunu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bunun çıkması bu. Çıktıları birbirine yapıştıracağız ya, bunu sonra yaparız. Evet, devam edelim Asya.
Evet. Böyle bir dergi çıktı.
Evet, bu Minika Go'nun ana dergisi arkadaşlar. Çocuk dergisi. Gördüğünüz gibi toplamda kaç tane çıktı? Ben şaşırdım. Bir sayalım mı?
1, 2, 3, 4. Ay 1, 2, 3, 4.
Evet, neler çıktı burada? Evet, şöyle bir ana dergi çıktı.
Bir tane de 5.
Şöyle bir bilim dergisi çıktı. Böyle de bilmece bulmaca dergisi çıktı.
Evet.
Şöyle bir de hava balonu maketi çıktı. Bu maketleri birleştireceğiz biz.
Hem de
Evet.
arkadaşlar burada gözüküyorsa.
Evet. Buradaki Ela'nın dediği gibi buradaki gözüken hava balonu maketini yapacağız. Evet, incelemeye devam edelim ana dergiye.
Hı hı.
Bakalım neler var. Sayfalarını bir gösterelim bakalım içinde neler var.
Şöyle yine böyle bir şey çıktı.
İlk sayfamızda Böyle bir içerikle karşılaştık.
Bir tane sünger bol.
Evet, Kral Şakir var, değil mi?
Bir tane
Sünger Bob var. Evet, diğer sayfaya geçelim Asya.
Böyle yine bir şey çıktı.
Evet, burada ne anlatıyor bize? Burada içerik var. İçinde neler olduğunu anlatıyor. Nelerle karşılaşacağımızı anlatıyor. Öyle değil mi? Diğer sayfaya geçelim. Evet. Burada da şöyle güzel bir eğlenceli çocuk hakları üzerine çocuğuz haklıyız yazısı var.
Hem de arkadaşlar. Hem de arkadaşlar biliyor musun?
Evet, böyle bir şey var.
Burada da bir şey var. Evet, böyle Go Go Football'da.
Evet, orada da rengarenk resimler ve de çocukların sıkılmayacağı şekilde hikayeler ve yazılar var. Evet, diğer bir sayfaya geçelim Asya.
Şimdi böyle kitaplar var burada.
Evet, burada resim yarışması gerçekleştirilmiş. Resim yarışması ile ilgili bir bölüm var.
Hı hı.
Evet, burada deneme yazıları var.
Burada da hikaye var. Hem de arkadaşlar biliyor musun?
Evet, çocukların yazdığı.
Bir tane resim yapacağınız için buradan bir tane bir şey seçeceksiniz, yapabilirsiniz.
Evet, olabilir. Bir diğer sayfaya geçelim.
Böyle bir şey anlatıyor ama ben anlamadım.
Burada da uçan Vosvos diye bir hikaye bölümü var. Uçan arabayı anlatıyor. Evet, orada eşek var. Burada tavşanla eşeğin hikayesi var galiba. Kaplumbağa var. Bir de nice kaplumbağa var.
Merak ettim.
Evet, bence çok eğitici bu tarz dergiler. Evet, burada Uçan Vosvos'un devamını anlatıyor.
Hı hı.
Evet, bir başka sayfaya geçelim.
Geçelim. Böyle hava balonu ile bir şey anlatıyor.
Evet, hava balonu bize maketini göstermişti. Hatırladınız mı çocuklar?
Evet.
Aa,
Bu maketi birleştirerekten biz ne yapacağız? Hava balonu yapacağız kendimize.
Hem de burada da var.
Evet, orada da var. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim.
Böyle Sünger Bob var bir tane.
Burada insan ve doğaya karşı sesli çizgiler var.
Hı hı.
Evet, burada da bir Sünger Bob var.
Burada da Sünger Bob.
Sünger Bob çizgi filmini izlemiştik değil mi biz çocuklar?
Evet.
Çok keyifliydi, orada Sünger Bob Squidward vardı.
Evet. Bir tane de emoji çizgi emojisi.
Evet, bir tane de çizgi film emojisi gibi bir şey vardı.
<laughs>
Evet, devam edelim.
Böyle bunun da devamı var.
Evet, burada
Aa, yine o var.
yine bir hava balonuyla karşılaştık. Ve güzel bir yazı.
Hı hı.
Fark ettin mi Asya? Burada durmadan rengarenk sayfalar çıkıyor karşımıza.
Evet.
Yani biz bunları okurken sıkılmayız. Çünkü neden? Renkler, sayfalar renkli ya.
Evet.
Okuduğumuz zaman da anlarız ve de sayfalardaki resimler bize neyle karşılaşacağımızı anlatabiliyor. Bir sonraki sayfaya geçelim hemen. Burada ne var? Burada iki dergi bir arada reklam var. Evet, burada bir hikaye var.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Burada da bir tane çizgi.
Evet, uzaylı bir çocuk var. Geçelim. Başka sayfamıza geçelim. Evet, burada tostlu test var. Test var. Evet, test yapmışlar burada. Sorular var.
Hı hı.
Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim.
Aa, bir tane de kalpli balon yapmış.
Fark ettiniz mi? Hep balonlar var. Çünkü bu ayki konusu hava balonu.
Evet. Evet.
Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim çocuklar.
Bir sonraki sayfada böyle bilmece mi ne bir şey var.
Evet, burada da neler var? Bilmeceler var, şehirler var. İsim, şehir, hayvan, bitki, eşya.
Hem de arkadaşlar.
Biz oynuyoruz ya hani kendi aramızda isim, şehir, bitki, hayvan. Burada da isim, şehir yapmışlar.
Hem de arkadaşlar.
Çok güzel.
evet.
Hem de arkadaşlar biliyor Burada da bir şeyler var.
Evet, çok renkli ve de çok güzel isim şehir yapmışlar. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim.
Evet.
Evet, bir sonraki sayfamızda inekle karşılaşıyoruz.
İnekler.
Burada beyaz ve kahverengi inek var. Şurada güzel bir inek kafası. Burada ot yiyen inek.
Bir tane de Mü.
Burada ne anlatıyor? Geviş getiren uysal dört ayaklılar. Evet arkadaşlar, burada hayvanların özelliği.
Arkadaşlar burada da mü yapıyor.
Evet, burada da ne yapmış? Mö yapmış.
Mü.
Burada hayvanların özelliklerini anlatıyorlar. Bir sonraki sayfaya geçelim Asya. Evet, bir sonraki sayfamızda ne diyor? Benim kitaplığım diyor. Evet, burada bir kitap köşesi var.
Evet, kitaplar var.
Kitapları anlatıyor.
Burada, evet, burada da kalpler yapılmış.
Burada ne var biliyor musun? Okur postası.
Böyle resim.
Yazı yazan küçük arkadaşlarımızın yazılarını paylaşıyorlar. Okur postası, okuyucuların yazıları bunlar. Harika. Bir sonraki sayfaya geçelim.
Güzel.
Fark ettin mi Asya? Minika çocukta 42 sayfaydı ama burada daha hala 47 sayfadayız ve hala bitmedi.
Aa, arkadaşlar biliyor musun? Burada da resimler var.
Evet, burada da resimler var.
Evet. Bir tane.
Okuyucuların gönderdiği resimler bunlar arkadaşlar.
Evet.
Evet, sizler de eğer Minika Go okuyorsanız onunla beraber resmini çekip gönderebilirsiniz.
Bir tane.
Minika Go okuyucuları olarak da.
Evet, bir tane Atatürk resmi, Atatürk, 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 uzaylı.
Evet, burada pilot var. Evet, burada uçak var. Evet, değiştirelim. Bir sonraki sayfaya geçelim.
Evet, böyle fındıklar mındıklar.
Evet, burada yine Mutfağa Haydi diye bir bölüm var.
Evet.
Burada da renklerle dans eden kızlar var.
Böyle de resim. Evet.
Bölüm yapmışlar.
Böyle de bir şey var. Aa, bilim insanı galiba.
Aa, bilim insanı ne diyor?
Evet.
Kuşları kim toplayacak? Kuşlar toplanır mı ya?
Yo.
Toplanmaz değil mi? Allah Allah.
Sadece camımıza kapar.
Güzel bir hikaye ama şiir tarzında güzel bir şiirle bizi yolcu ediyor.
Evet.
Burada bilim merkezi Konya'da diye bir bölümü var. Ve son sayfamızı açalım.
Daha da sayfa yok.
Daha da sayfamız kalmadı. O zaman Minika Go'ya nasıl veda ediyoruz? Minika Go'nun bu ayki içeriğini gördük. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yaptık? Minika Go çocuk dergisini inceledik.
Evet.
Gösterelim mi içinden çıkanları tekrardan arkadaşlarımıza?
Tamam.
Evet, şöyle eğlenceli bir dergimiz var. Eğlence dergi.
Böyle minik go.
Evet, böyle ana dergi Minika Go'muz var.
Bir tane de şöyle bir şey var.
Ve de burada Minika Go bilim dergisi var. Arkadaşlar tam 3 tane dergi çıkıyor.
Bir tane de
Gördüğünüz gibi Minika Go ana dergi, Minika Go bilim dergisi, eğlenceli bulmaca dergisi, değil mi?
evet.
Sizce nasıl çocuklar?
Bence çok güzel. Boyama da çok güzel.
Evet, Ela sen en çok hangisini beğendin?
Ben en çok şunu beğendim.
Küçük küçük dergiyi mi beğendin?
Evet.
Evet, isterseniz bunu yapalım diyeceğiz ama arkadaşlar bu maket bayağı uzun sürer. Onun için onu hiç yapmayalım. Ama dergimizin içinden çıkanlar gayet çok güzel, çok keyifli. Ben çok beğendim. Siz ne dersiniz Asya?
Ben de çok beğendim.
Ela'cığım?
Ben de.
En çok Ela herhalde boyamayı beğendi galiba.
Ben de.
Evet, o zaman şöyle yapalım mı? Videomuzu kapatalım artık.
Evet.
Dergimizi inceledik arkadaşlar. O zaman ne diyoruz?
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bugün Minika Go Çocuk Dergisi'ni inceledik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.